7. soruda O ABCD karesinin köşegenin kesim noktasıymış. OE 2. ABCF bölgesinin alanı AFD bölgesinin alanı 16 fazla. Yani yeşil alan sarı alandan 16 fazlaysa karenin alanı nedir demiş. Öncelikle köşegenin kesim noktası olduğuna göre o buradan köşegen çizilir. Köşegenimizi çizelim. Köşegeni çizdik. Şimdi şu alana A diyelim. Şu alana B diyelim bakınız. Zaten burası köşegen açıortay olacağı için 45'e 45'e bunu bir yazalım. Bu alan A ise bu alan da A olacağı için burası A eksi B'dir. O halde buradan yazalım. Yeşil alan A artı B eksi sarı alan A eksi B. Buradan da 16 fazla olduğuna göre farkı 16'dır. Bunu açtığımız zaman A artı B eksi A artı B eşittir 16 olur. A'lar gittiği zaman 2B 16. Demek ki B buradan 8 olur. B buradan şu dik üçgen alanıdır. Buraya x dersek burası da x olacağı için buradaki B alanı zaten 8'de. O da iki dik kenarın çarpımının yarısından x kare 16. X de buradan 4 olur. Şimdi x yerine 4 yazdığımız zaman bakın burada ne oldu? Bir karede köşegen kaç olmuş oldu? 12 olmuş oldu. İkizkenar dik üçgenden burası 12 bölü kök 2'dir. Yani bir dik kenar, yani bir kenar 6 kök 2 olacaktır. Karenin alanında bir kenarın karesi olduğuna göre cevabımız 72'dir. Yani E şıkkıdır.